Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle gizli mesajlar barındıran güzel dövmelere bakacağız. Yani hayatımızda ilk defa güzel dövmelere bakacağız. Bugüne kadar saçma sapan dövmelere baktık. Yani kafasına saç çizdiren mi dersin? Yanağına kocasını çizdiren mi dersin? Yani saçma sapan dövmeler gördük. Bakalım inşallah bugün güzel dövmeler göreceğiz. Bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı, bir de beni şuradaki Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Ve şimdi serice videoya geçiyoruz. Adamın kız arkadaşı dövmeciymiş ve adam gitmiş başka bir dövmecide bir dövme yaptırmış kendisine. Benimle evlenir misin? Yes veya no var. Kız da gördüğünüz gibi yes'i işaretliyor. Yani güzel bir dövme. Yani biraz saçma gibi ama bayağı da güzel, mantıklı, anlamlı, romantik yani bilmiyorum. Zek galiba ablanın sevgilisinin ismiydi ama ayrıldılar mı? Abi bir insanın ismini yazdırmak da ne bileyim ya <laughs> biraz sıkıntı yani. Ben daha kendi ismimi yazdırmıyorum buraya. Of, silinirken de bayağı acıyordur ya. Ama o orada kaldı yani, pötür pötür nasıl olacak, o gidiyor mu? Aramızda dövme sildiren yoktur herhalde. Yanlış anlamadıysam Domino's'un dövmesini yaptırırsanız size ömür boyu pizza veriyorlarmış. Domino's buradan bana ulaş, şöyle alnıma yazdırırım yani. <laughs> Alnıma kocaman Domino's yazabilirsiniz ama her türlü karışık yerim ha, öyle dandik pizzalardan yemem ben. Şaka bir yana ilginç yani, ömür boyu pizza için dövme yaptırır mıydınız ya? Ben bilemedim ya, yaptırmaya da bilirim, yaptırabilirim. Annen ve baban. Ha, biri annen, biri baban. O da kardeşin mi? Oğlun mu? Ne? Ha, her aile bireyi için bir tane kelebek yaptırıyor. Güzel yani, hoş. Ama bence canım anam yazdırmak daha güzel geliyor. <laughs> Canım anam. Ablanın kolunda ne yazıyor? You are my I love you. Sen benim her şeyimsin, seni çok seviyorum. Ana, babası ölmüş falan mı? Lan üzüldüm ya. Niye böyle dövmeler görüyoruz şu an? Ben eğlenmeye geldim bu videoya. Bu kim? Bacağına Billie Eilish mi ya bu? Abi Billie Eilish'in dövmesini bacağına yaptırmış artık. Nasıl seviyorsa yani. Siz yaptırır mıydınız? Yani en sevdiğiniz şarkıcı olur, YouTuber olur, ne bileyim ünlü birisi olur, herhangi birisi. Onun portresi bilmiyorum ya. Yani yaptırılabilir, yaptırılmayabilir. Bir gün uyandım, dövmeciye gidiyorum, ne yaptırıyorum? Kulağımın arkasına haç yaptırıyorum. Aa, sevgilisiyle aynı dövme oldu. Yani bir ömür beraberiz diyor artık. Böyle sevgili dövmeleri benim çok hoşuma gidiyor ya. Sizin de hoşunuza gidiyor mu? Yani yaptırır mıydınız? Böyle uzun süre sevgili olduğunuz biriyle dövme yaptırır mıydınız? Ya bu dövmenin mesajını tam anlamadım ama bu kızın annesi ölmüş ve annesi ölmeden önce kelebeklerle bir alakalı bir şey söylemiş ama orayı gerçekten anlamadım. Yani İngilizcem oraya yetmedi. Artık hani ben öldüğüm zaman hani beni bir kelebek olarak düşün ya da ne bileyim her dakika yanındayım. Yani öyle bir şey demiş. Kız da gitmiş işte annesi ölünce kelebek dövmesi yaptırmış. Yani Ya böyle dövmeler zor ya. Hani gerçekten çok fazla anlamlı bir dövme. Yani olayı tam anlamasam bile böyle içim burkuldu. Abimiz kız arkadaşının dövmesini yaptırmış. Sonra ayrılmışlar. Gördüğünüz gibi dövme bu. Üzerini yılanla kaplamış ve demiş ki bir yılanın üstünü başka bir yılanla kapattım. Sen nasıl bir alfasın diyeceğim de sen bayağı da gerizekalı bir şeysin yani abi, böyle ne bileyim yani ortada bir şey olmadan da bir insanın dövmesi zor yani. <laughs> Ananın babanın dövmesini yaptır desek yaptırmazsın. Yeni doğan bebeklerin ayak izinin alındığını duymuştum. Yani doğru mu biliyorum yanlış mı biliyorum orasını bilmiyorum ama ayak izini alıyorlarmış. Gitmiş yeni doğan bebeğinin ayak izini çok güzel dövme yaptırmış. Yani bayağı güzel bir dövme ya. Bayağı anlamlı bir dövme. Benimki gibi mesela saçma sapan değil. Benimkini çok soruyorsunuz bu arada yorumlarda, Instagram'da falan. Sparta kaskı yani. Aa, şu arkada gördüğünüz Sparta kaskı var ya, o işte. Böyle benim içimdeki savaşçı yani, anladınız mı? Ben de bir savaşçıyım. Crocs dövmesi mi gördüm ben daha demin? Abi Crocs markasının dövmesini yaptırdın. Bunları sana bedava mı veriyorlar? Bunları da mı parayla alıyorsun? <laughs> Yani şimdi orası çok önemli. Şimdi eğer sen bunları parayla alıyorsan sen bayağı kafayı yemişsin demektir. Bunları gönderiyorlarsa iki terlik için de Crocs yazdırmam yani, kusura bakmayın. Yine çocuğunun fotoğrafını koluna yaptıran birisini görüyorsunuz. Ya işte analar babalar böyle. Çocuklar gidiyor başkalarının fotoğrafını yaptırıyorlar buralarına. Ama bak aileler çocuklarının fotoğrafını yaptırıyorlar. Yani çocuğa desen ki git ananı babanı çizdir, çizdirmez. Ama işte gör bak analar babalar çizdiriyor. Yalnız çok da güzel çizmiş yani. Dünyanın en iyi dövmesi falan herhalde. Aga ya, yine üzücü bir dövme. En yakın iki arkadaş, ikisi de bu dövmeyi yaptırmışlar. Yani eğer bir gün birimiz ölürse işte o denizin altındaki Sünger Bob'un evinde buluşuruz gibi bir şey. Yani işte bunlar da zaten çok yakın arkadaşlar ya. Onun gibi bir şey ve zaten bir tanesi de ölmüş. Yani üzücü ya gerçekten. Düşünsenize en yakın arkadaşınız Allah korusun ölüyor yani, böyle dövme yaptırıyorsunuz falan. Abi her baktığında acı çekersin falan yani, ne bileyim. Allah sabır versin ya. Ben de diyordum ki tam saçma sapan bir dövme görmedik. Çirkin bir dövme görmedik. Evet, şu an görüyoruz. Dünyanın en <laughs> saçma sapan ama biraz da mantıklı ama çok saçma sapan ama çirkin dövmesiyle karşı karşıyayız. Abi bu adam çizimi nedir ya? Allah aşkına bunu kim çizdi ya? Tamam hani fikir iyi gibi görünüyor. Adamın saçı kel, işte oradaki çim biçme makinesiyle geçilmiş de sanki öyle kel olmuş gibi de yani biraz saçma, biraz çirkin. Ya bari güzel çizselerdi. Yani güzel çizilse belki bir şey olurdu da ne bileyim. Şöyle bir dövmeyi kaç paraya yaptırırsınız ya? Yani kafanızın arkası kel olsa aynı bunu kaça yaptırırsınız? Abi bu analar babalar harbiden çok iyiler ya. Bak gidiyor millet sevgilisinin dövmesini yaptırıyor buralara. Aileler gidiyor çocuklarını yaptırıyorlar. Çocuğunun kulağında yanlış bilmiyorsam işitme cihazı var şurada. Adam da aynısını gitmiş kendine yaptırmış. Yani dünyanın en anlamlı dövmelerinden bir tanesi bu olabilir kesinlikle. Hani çok güzel çizilmesi falan önemli değil. Sonuç olarak burada efsane bir mesaj var. Yani bilmiyorum, böyle içim ısındı ya, bir şeyler oldu. Yo, yine bir tane üzücü dövme daha. <laughs> Ya Abi niye böyle oldu ya? Eğlence videosu çekmeye geldim ben buraya. Babasının dövmesini yaptırmış ve tam babasının karakterini yansıtan gözlüğü ve bıyığını çizdirmiş. Babası da ölmüş zaten. Abi çok kötü ya. Yani üzülüyorum da babası Heisenberg'e benziyor ya. Breaking Bad izleyenler varsa aramızda, ben bu aralar izlemeye başladım. Aynısı ya. Ben ölsem siz dövme yaptırır mıydınız? Yani mesela ne çizdirirdiniz? Hani beni size anımsatan ne var? Harbi merak ettim bunu. Sabah soldaki gibi, akşam sağdaki gibi olan bir dövme. İlk bakışta bir şeye benzemiyor. Yani kedi var diyeceğim, kedi gibi de değil. Yani Joker gibi bir şey. Ama akşam olduğu zaman olayın gerçekten kedi olduğunu anlıyorsunuz da yine ilginç bir dövme. Yani nasıl bir kedi, burayı mı gösteriyor, ne oluyor, bir şeyler oluyor anlamadım ama bunun daha mantıklıları yapılabilir. Yani sabah baktığında bir şey mesela, gece baktığında daha fazla bir şey. Böyle bir dövme yapılabilir. Biraz pahalı olabilir ya. Sonuçta hani sabah olmayacak, gece parlayacak, kesin pahalı olur. İşte bahsettiğim şey tam olarak buydu. Yani müthiş bir dövme ya. Şu an bir dövmeye aşık oldum. Gerçekten şu anki dövmeyle aşk yaşıyorum. Dediğim gibi sabah hiçbir şey görünmüyor. Sadece kılıcın ucu görünüyor. Akşam dövme parlamaya başladığı zaman bir ışın kılıcına dönüşüyor. Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Yani tüm düştü şu an. Dibim düştü ya. Everything has beauty. Her şey bir güzelliğe sahiptir. Ama herkes onu göremez diye efsane bir dövme yaptırmış ve üstteki siyah, alttaki ten rengi. Yani bunu hakikaten göremiyorsunuz ilk baktığınızda. Dikkatli bakmanız gerekiyor. Yani tam mesajını veren bir dövme olmuş. Yine güzel bir sevgili dövmesi ya da en yakın arkadaş dövmesi de olabilir. İkiniz de parmağınıza bir kalbin yarısını yapıyorsunuz ama hep böyle yapmanız lazım. Yani arkadaşınızla hep böyle gezmeniz lazım. Mesela ne bileyim sevgiliniz falan olsa şöyle tuttuğunuz zaman olmuyor. Her türlü şu iki parmağın yan yana gelmesi lazım. Yani daha mantıklı yerlere getirilebilirdi. Mesela ne bileyim el ele tutuştuğunuz zaman şuradaki iki parmak yan yana geliyor ya, bunlara yapılabilir. Ne bileyim yani bu biraz saçma sanki. Everything will be okay in the end. Yani diyor ki her şey sonunda çok güzel olacak. If it's not okay, it's not the end. Mantıklı. Yani diyor ki okay değilse son olmamıştır daha diyor. Yani biraz motivasyonla alakalı bir laf olmuş herhalde. Yani her şey olacağına varır. Eğer varmamışsa olmamıştır gibi bir <laughs> laf ya. Ben de bunu mu yaptırsam? Her şey olacağına varır, olmamışsa varmamıştır. Yüzük takmak yerine yüzüğün dövmesini yaptırma fikri benim her zaman aklımda olan bir şey zaten. Yani bence yüzük takmaktan daha güzel. Yani yüzük nedir ayrıca, böyle takıyorsun. Saçma sapan bir şey yani. Onun yerine dövme bana daha mantıklı geliyor. Benim gibi düşünen birileri gitmişler evlilik yüzüğü yerine evlilik dövmesi yaptırmışlar. Bayağı da güzel görünüyor yani. Rengi belki biraz değişik olabilirmiş de fikir güzel yani. Abi yine üzücü bir dövme geldi ya. Dövmeyi yaptıran kişinin anneannesi ölmüş ve bu gördüğünüzde anneannesinin ona son attığı sesli mesajın o ses dalgalarıymış. Yani abi dövme çok iyi. Yani fikir çok iyi ama çok da üzücü. Yani böyle ne diyeceğimi de bilemiyorum ya. Hani ona her baktığında onun sesi böyle kulağında çınlar falan. Üzücü bir şey ya. Şeyi düşünüyorum, ben ölsem abim ne dövmesi yaptırırdı? Yani beni ona anımsatacak ne olabilir?
Bulamadım ya. Ben videoyu çektikten sonra bir gideyim de abime sorayım ya bunu. Ben bu dövmeyle videonun sonuna gelmek istiyorum. Yine acıklı bir dövme çıktı karşımıza. Boğularak ölen arkadaşı için böyle bir dövme yaptırmış. Abi yani bilmiyorum, ne diyeceğimi de bilmiyorum. Yani Allah rahmet eylesin. Allah sana da sabır versin. Yani çok da güzel bir dövme. Valla insan ne diyeceğini bilemiyor yani. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Evet beyler bayanlar, videomuzun sonuna geldik. Baya eğlenceli ama bir o kadar da üzücü bir video oldu. Ben hala şeyi düşünüyorum ya. Ömür boyu pizza için Domino's dövmesi yaptırır mıydım? Bilmiyorum. <laughs> Yaptırırım, Domino's bul beni. Videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız tek yapmanız gereken videoya ufak bir yorum yazmak, bir tane de like bırakmak. Şuradaki yuvarlaktan kanalıma abone olabilirsiniz. Şu taraftan da başka videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşça kalın.